Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler ekiple birlikte saklambaç oynuyoruz ama saklambaç birazcık farklı. Birazcık boyları ufalıp istedikleri renge dönüşebilecekler. Zaten haritalarda renkli olduğu için kamufle olmaya çalışacaklar ama çok uyumlu renkler olmayabilir, ona bakacağız birazdan. Videoya geçmeden önce gençler like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Hadi başlayalım. Hazır mıyız? Hazırız. Başlayalım. Nereden başlıyoruz? <laughs> Abi şu an oyun başladı. La 1,5 dakikam kalmış, dur.
Kanka ne yapıyorsun?
Siz hangi renksiniz?
Seni buldum. Kanka yanlışlıkla Toksi buldum.
Aa, kanka
Kanka biz mavideyiz.
<chuckles>
mavidesiniz. <laughs> Kanka bir şey diyeceğim.
Hı hı.
Labirent burası. Mavidesiniz ha.
Hı hı.
Mavi. Aa.
Sıcak soğuk oynayalım mı?
Oğlum tuzak falan var kanka buralarda.
Bir bana bak, bana bak.
Harbi mi? Yok yok sana bakmam, dur işim gücüm var, tuzak dedi.
<chuckles>
Labirentlerin içinde tuzak var. Yo.
Eyvallah olsun. Oo!
Oh, oh, yakaladım, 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 yakaladım.
Hop.
Hop, yedim.
Hop. Ne? Tek mi?
<laughs> Oğlum sen kırmızı renkle mavide ne arıyorsun?
Kanka ben senin arkandaki tuzağı açmaya geliyordum. Meğersem önüne çıkıyormuşum.
Toksi, Toksi, sen hangi renksin?
Şu an bilmem.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Kanka senin nerede olduğun gözüküyor bizde renk olarak. Ama sen bizi göremiyorsun değil mi?
Yok, ben sizi göremiyorum kanka.
A, çok yakındı.
Çok mu yakındı?
Bir de o sen parlıyorsun biliyor musun bizde?
Evet, şu an siz zaten benim nereden geldiğimi falan görüyorsunuz aslında.
Aynen.
Evet.
Ama 30 saniye kaldı.
Ben birazcık dalgınlığıma geldi, önüne düştüm ya.
<laughs>
Ben de az önce önüne düşmüştüm.
Düşmüş müydün? Hem.
Toksi 15 saniye dayan.
Aa bu ne?
Dayanacağım.
Oğlum.
Tek atıyor, haberin olsun, çok yaklaşma.
Tamam, ben gidiyorum.
Aha.
Hoşça kalın.
Oğlum dur.
5, 4, 3.
Ana ulan hangi renkte olduğu yazıyormuş. Kırmızıda mı şu an?
Harbiden mi?
Kırmızıda mı şu an?
Harbi mi? Evet.
Kanka bir şey diyeceğim, yazıyormuş bu arada.
A!
Ana.
Vallahi yazıyormuş. Ben de diyorum oğlum adam uçtuğum, yani adam geldiğimi görüp her yerden kaçar ki diyordum.
He.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir tık ısınma oldu. Johnny daha ne kadar...
Kanka ben sağımız... Oha, Oğuz'un yanındaymışım.
<laughs> Kanka çok güvenli bir yerde değilsin baby, yani bilmiyorum.
Kanka parkur zaten, ben ne yapacağım ki?
Ama bir 6-7 saniye daha nasıl yani? Dur. Harita komple parkur mu?
Ya ben parkurda bir şey yapamıyorum ki.
Ben göremiyorum.
Bilmiyorum ki, gözükmüyorum.
Evet.
Ben göremiyorum.
Ben de göremiyorum. Ha gördüm.
Oy! Oğlum bu bayağı iyi bu arada. Peki beni lava düşürebiliyor musunuz? O çok garip olurdu.
Belki evet.
Oo!
Denenebilir.
Arkadaki komut blokları gördüm. Kanka bir şey... <laughs> Kanka sizin renkler niye böyle?
Kanka ben farklı rengim, dur.
Oğlum doğru renk almamışsınız.
Dur dur. Kanka hayır, doğru rengi almamışsınız değil. Kaçıyorum ya. Toksi sen ne yapıyorsun? Sarı sarı geziyorsun orada.
<laughs> Bak bak bak.
Hayır, hayır, hayır.
Toksi kaç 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 geliyor arkamda arkamda, koş koş koş.
Kaçamıyorum.
Geliyorum. Aha bak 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 tiplere bak. Oğlum bir şey diyeceğim. Toksi bu yeşil ne?
Ne?
Kanka sen bir yeşile doğru gitsene. Bir yeşile doğru gitsene.
Gittim.
Oğlum baksana.
Memleket özlemi.
Sen bununla nasıl kamufle olmayı düşünüyorsun kanka? Renk farkına bak. Fosforlu yeşil olmuş.
Kanka peki ben şimdi bu butona tıklarsam ne oluyor?
Oh tamam. Lava düştüğümüzde oyun bizi aşağıya atıyormuş kanka, onu öğrendim.
Direkt başa mı çekiyor?
Evet. Bakayım ben böyle bir parkur yapıyorum buradan ama.
Bir dakikası kaldı. Toksinin koşuşa bak.
Oha oğlum bir şey diyeceğim. Sana bir şey diyeyim mi? Bak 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 10-10 parkur yaparak gidebiliyoruz.
Evet kanka, ben ona rağmen çift basıyorum işte.
<laughs> Sen saklanıyorsun oğlum.
Hayır. Mavideyim bak.
Yeşil orada, bekle. Şimdi ben sizi yakalamayayım.
Aha düştü.
Bak bak bak.
Gel pisi pisi.
Spider-Man gibi gelip yakalayacağım baby seni bak.
Gel pisi pisi.
<laughs> Harbi öyle geliyorum bu arada.
O ben değilim ki. Yanlış adamı aha düştü.
<laughs> Kanka bu da ben değilim. Bir saniye dur.
Aha bak bak bak, gelişe bak. Bence görmez Toksi beni böyleyken.
Şimdi sen Toksi'ye yakınsan, Toksi de şuradaysa, evet güzel bir matematik yaptım.
Baba kaçar.
Kanka 13 saniye şöyle.
9, 8. Koş koş koş. Toksi bas şuna.
Oğlum. Ah, ah vurdum.
Hayır.
Vurdum vurdum. Ah.
Ya Toksi ne adamsın ya.
<laughs>
Ya.
Al işte lava düştüm zaten.
Kanka.
Söndürün.
Üf üf üf.
Üf.
Üf üf.
Şimdi arkadaşlar yeni bir tane harita açtım. Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Bayağı büyük bu arada.
Kanka bura çok karışık.
Bura bayağı büyükmüş. Bu sefer saklananlardan biri ben oldum. Bobby ile aynı takımdayız. Bobby.
Bobby ile aynı takımdayız da Bobby yok oldu.
Hepinizi ezeceğim.
Bobby, aa oğlum şu sen değil misin?
Kanka ben seni göremiyorum ki.
Oha ben seni gördüm bu arada kanka, sen yeşilde.
A!
Aa.
Şu sen misin? Zıpla bakayım.
<laughs> Gel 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 buraya doğru gel.
Tamam dur bekle, geliyorum oraya. Bekle. Elimde çok güzel bir şey var, dur.
Kanka dur dur. Toksi de burada. Şşt, Toksi beni gördün mü?
Gördüm.
<laughs> Geliyor geliyor geliyor. Baba baby de yukarı tırmanıyor.
Oğuz Oğuz bak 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 ne var bende.
Kanka. Kanka dur dur, Toksi de aşağıdan geliyor.
Bak ne var bende bak.
O ne o ne o ne o ne? At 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 at.
Bu güzel, diğeri daha kötü. Bak şimdi.
Ne?
Tut. Ah kaçırdım.
Kanka kanka geliyor. Kanka vallahi geliyor. Ana.
Oğuz koş.
Ne attın? Ne attın?
Koş koş. Bir şey atmadım.
Kanka.
Koş devam et.
Kanka bir saniye kanka. Şöyle kaçacağım.
Kanka fena geliyor. Hop baba fake.
Kanka dur.
Tamam.
<laughs> Kanka. Şuradan bir akıllılık yapmayı deneyeceğim.
Gel nereye?
Kanka merdivende o toksik şey, Oğuz soluna bak, soluna.
Tamam kaçtım. Tamam kaçtım.
Arkana bak şimdi.
Kanka bir saniye.
Toksi bak neredeyim ben? Merdivene bak.
Neredesin?
Merdivene bak, merdivene köşeye.
Ne yapıyorsun orada?
Gel gel. Gelemez ki.
<laughs> Benim adam
<laughs> Hop.
<chuckles>
niye? Dur. Lan kanka.
Kanka merhaba.
Kanka dur.
Kanka kaç.
Dın dın dırı dın dın dırı.
Dokunamaz ki.
<laughs>
Hop vurdu.
Ne <laughs>
Oğlum. Kanka tek atması çok kötü ya.
Kanka öyle bir tokat yedin ki. Neyse ben
Böyle
İki tane falan vursa neyse. Gerisi sende Johnny.
40 saniye daha dayanırım. Şeyde duruyorum kanka. Yeşille kırmızının birleştiği yerde.
<laughs> Dayanırsın dayanırsın, sıkıntı yok.
Yeşille kırmızı arası mı?
Bu alt katımda değil mi baby?
Kanka ben izleyici modunda değilim. Lobiye atıyor beni.
He.
Mavide. He.
Bak bak doğru info veriyorum Toksi.
Kırmızıda, mavide. Nerede?
10 saniyede. Tamam bulamadı, basitti.
Lan! Oh, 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 oh!
Buldum.
Kalbime indi.
Al işte ya.
Kalbime indi. Ya oğlum ya.
Seni mi izliyormuş?
Vallahi. <laughs> Kanka vallahi kalbime indi. Nereden gördü görmedim. Gölgemi falan mı gördün?
<laughs>
Manyak. Korktum, bir şey de söylemiyor.
Kanka değişik oynuyor ya bu.
Psikopat herif.
Sizi var ya yiyeceğim çiğ çiğ.
Runner is hiding Johnny. Hadi.
Hiçbir şey yapamaz.
Çiğ çiğ yiyeceğim. Vallahi
Yedin şu an.
Hiçbir.
birinizin gidiş yerini gördüm.
Yedin.
Yakalayacağım şimdi tekte.
Dur ben hangi renk olduğuma bile bakmıyorum Johnny'e.
O kadar.
Ya o kadar rahatım.
O kadar rahatım ya. Oğlum baksam da hiçbir anlamı yokmuş ki ben hiç kamufle olamam. Bu ne? Oy. Bak. Kanka baby koşarken şeyi yapabilir misin? Akasya Durağı'nın jenerik müziğini söyleyebilir misin?
Ne? Neydi o?
Yok lan o Recep İvedik'te.
Simit oynayalım kanka istiyorsan.
<laughs> Kanka Simit'i bilmiyorum.
<unintelligible>
Ben Akasya Durağı'nın şeyini dinlemek istiyorum senden.
Kanka simit ne biliyor musun?
<laughs> Allah.
Nefesim kesilene kadar simit diyorum. Nefesim kesilirse oğla işte.
Kanka biliyorum.
Birinizi yakalım bu arada.
Aa ben yeşildeymişim Johnny.
Yeşilde mi?
Hayır sarıdaymışım.
Mavide birini gördüm.
<laughs> Mavide mi gördün? Kime gidiyorsun sen?
Evet.
<laughs> Ya bak bak bak. İksir atıyor bak bak.
<laughs>
İksir atıyor.
Yakaladım.
Sana mı?
<laughs> Evet bana geldi.
Sana hız iksiri mi attı?
Evet.
Hayır ya. Toksi cezalısın. Akasya Durağı'nın jeneriğini sen söyleyeceksin.
Toksi. Harbiden şimdi sen söylüyorsun.
Hayır.
Söyleyeceksin abim, öyle bir şey yok. Dur lan dur lan.
Buradan vuruluyormuş buradan.
Oo.
Oha!
Arkadaşlar demin uğradığım mağlubiyeti hiçbir şekilde kabul etmiyorum ve YouTube'a böyle bir video atılmamış gibi, yani daha doğrusu benim kaybettiğim sahne olmamış gibi davranıyorum.
Bu sefer daha avantajlısınız ha.
<laughs> Bunun intikamını alacağım.
Vallahi bu sefer daha avantajlısınız.
<laughs> Kanka avantajı bilmiyorum.
Göremedim.
Gel lan.
Çok da görme... Al işte.
Aha.
Tam yüzümde patladı.
Yedin mi yavaşlı? <laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Sen zıplayıp vuruyorsun ya. Ben çok yaklaşmayayım sana. Şaka bir yana.
Ben deliyim kanka.
Dur dur dur. Bu bak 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 gene aynı stil geliyor. Şu an kaybetmeyi kabullenemediğimden.
Kim bu? Bak. Aa Toksi gördü, Toksi gördü.
Kanka kanka kanka.
Oğlum.
Lan.
Tamam.
Kanka bir şey diyeyim mi? Bak.
Gel buraya gel.
<laughs> Kanka ne alaka değil mi?
Gel buraya.
Kanka.
Oğlum aşağı düştüm ya. Oğlum niye sustunuz?
Kanka. <laughs> Çok belli değil mi? Tamam tamam. Gül diye.
Ben yavaşlık atmıştım ona.
<laughs>
Yavaşlık attın da bir işe yaramadı ki.
Nasıl yaramadı?
Aşağıda mavi yazıyor. Ben mavide değilim ki.
Kanka mavide de yazıyordu işte, mavi kocaman yer ya, bulamıyorum.
Kanka yok ben kırmızıdayım.
Yalan söylüyor.
Nasıl yalan söylüyor?
Arkamdan falan mı geliyorsun sen benim?
<chuckles>
Tamam gelmiyormuş.
Yok yok gelmiyorum.
Sıkıntı yok.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ben mavi rengini <laughs> almamışım. Kanka mavi renk. <laughs> Evet mavi rengim yok.
Gerçekten mi?
<laughs>
<laughs> Gerçek buralar mavi renge ihtiyaç duymaz. Aha gördüm.
<chuckles>
F5'le bakayım dedim, gördüm.
Nasıl gördün? Nasıl gördün? Hayır ya.
Gel buraya gel.
Hayır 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 hayır.
Gel buraya. Arkamdan dönüyor oğlum.
Of of of.
O uzattı bunu. Gel buraya gel. Gel buraya.
Hoppa! Fake üstüne fake.
Hadi.
7 6 gel oğlum, çok hızlı turbo takmış bu.
Sanki faker'ım be. <laughs> Kaçtım.
Oğlum vuramadım. Kanka.
Sonunda.
Hoppa! Hadi bakayım.
Hayır.
GGS baby.
Oğlum.
Bak gördün mü?
Ah be.
<laughs> Kanka bir şey diyeyim mi?
Kanka ramak kalmıştı.
Bir şey diyeyim mi? Çok korktum sonda.
Şomarı vallahi yapıştırıyordum ensene.
<laughs> Vallahi o kadar o kadar korktum ki her bütün oyun çabamı burada kullandım.
<chuckles>
Şimdi full kaybedeceğim.
<laughs>
Kanka hangi iksirlerden alalım başka? <laughs> Bunlar güzel oluyor.
Kanka bence zehir iksiri alalım.
Kanka yok zehir.
Ama
Zehir abartı. Bak şey alabiliriz bu.
Yavaş düşüş alalım o zaman.
Kanka.
Aşağı atlarken rahatlarız.
<laughs> Olabilir bak.
Ya hayır ama ya.
Olabilir.
Toksi tavuk gibi iner aşağı.
<laughs> Olabilir bak, o güzel olabilir.
<chuckles> Oğlum ne hayır, sen az önce seçiyordun ya yavaşlık alalım diye.
<chuckles>
Foxy sana çok güzel bir karışım hazırladım kanka.
Oğuz yeşile gel, seri yeşile gel.
O?
Elimde çok güzel iksirler var. Ben hangi rengim? Kırmızıyım.
Tadı güzel mi?
Tadı çok güzel kanka.
Güzel güzel.
Seveceksin.
Tatsan seversin.
<chuckles>
<laughs> Şimdi dur bakayım.
Kırmızıdayım.
Kırmızıda mısın? Tamam dur geliyorum. Baby sen beni gezdirmiyorsun değil mi yalan yanlış?
Ben seni göremiyorum şu an. Yok yok vallahi kırmızıdayım.
Toksi gelsene sen de kırmızıya bak. Infoyu verdik. Gel Toksi.
Aa buradaymış. Dur geleyim.
Gel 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 gel.
Merhaba.
O sana geldi mi?
Kanka ne yaptın? Gelmedi. <chuckles>
Bu geldi. Ay yavaş
Ya bu ne?
Aa geldi.
düşüş geldi. Kanka dur.
Yavaş yavaş süzülüyor.
Toksi. Toksi dur. Zıpla bir. Toksi zıpla bir.
Oğlum.
Oha. Kanka.
Ya.
Baby ne yaptın?
Kanka ben bir şey yapmadım. Çok sinirlenmiş.
Kanka bir kaçmayı deneyebilirdin. Kanka bir şey diyeceğim de. Oğlum bir şey diyeceğim. Oğlum. Kanka bir şey diyeceğim.
<unintelligible>
Zıplama desteğini iyi almamışım. İyi almamışım.
Gerçekten mi?
Evet kötü bu.
Kanka zıplama desteğini ona verecektin.
Aha çok işime yaradı bu düşüş.
Kanka hayır ona da attım da. Bu zıplama desteği az az. Çok az zıplıyor.
Ha, o anlamda.
Baksana bir blok zıplıyorum hala.
Gel buraya ha.
Neyse kaçtım ya, artık beni hayatta bulamaz. At! <laughs> Kanka bulunabilir bir kişiymişim. Aa merhaba. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
<chuckles>
Kanka sana hız iksiri alsaydım keşke.
Sen bana hız mı vermişsin? Evet.
Kanka aa dur Toksi bir dursana.
Nereye kayboldun?
Dur dur oyunum altta battı. Ya eyvah.
Ne oldu?
Kanka şey olmuş, bir şey olmamış.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka şey.
<chuckles> Ters psikoloji. <chuckles>
Gel buraya.
<laughs> Kanka sen aha.
Gel gel. Gel buraya. Oo hızlı.
Aa, hız bastım. Buradan buraya atlanabiliyor mu?
Oo ne yapıyor?
Oha! Kanka ben Tarzan olmuşum. Yavaş düşüşte var ya. Sana da hız atayım mı? Yakalarsan attım valla.
Atsana.
Vallahi attım.
O ne ya? Aha vallahi yakaladım.
Yakalım mı? Gel.
Oğuz şamarla şunu ya.
Nerede?
Oy lan hadi be.
Aa yakaladım.
Kanka sana bir şey diyeyim. Atlayabilsem %100 böyle 10-10 bir fake olacaktı.
Kanka adam bana bilenmiş ya. Tek atıyor.
Sen bir şey diyeceğim. Evet kanka ne oldu bir yarım saniyede?
<chuckles>
Şamarladı kanka, senin iksir kötüye geldi.
Senle Toksic'in arasındaki oyun bitti kanka böyle. Oyun başladı ve bitti. <laughs>
<chuckles>
Benim top yedi.
Neyse. Gençler videomuz bu kadardı. Baby'nin kanalının açıklama kısmına koyarım.
Bak bak hareketlere bak.
Bak bak hareketlere bak.
Bak görüyor musun? Basık Tofaş gibiyim bak şimdi.
Ne o? <laughs>
Hop. Dur kapatamadım.
Neyse gençler kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.